Evet arkadaşlar, herkese merhaba. Videoma geçmeden önce önemli bir duyurum var. Onu bir aktarmak istedim sizlere. G T A beş severler için bu duyurum. FiveM projeleri var biliyorsunuz. Gerçek hayat rolleri yapıyorlar falan filan. Ben pek G T A oynamadığım ve FiveM e, katılmadığım için konuya biraz uzağım ama bir kardeşim var, geldi, abi biz bir FiveM sunucusu e, kuruyoruz dedi. E, Zafer Roleplay adında. Bizi bir tanıtır mısın dedi. Onunla ilgili şu an ufak bir açıklama yapacağım. İlgilenenler e, yorumlar kısmına Discord sunucusu bırakacağım. Oradan e, projeye dahil olabilirler. Evet, e, açıklamayı yapayım, ondan sonra videoya geçeceğiz. Zafer Roleplay iki bin yirmi iki yılının Kasım ayında planlanması başlayan bir G T A beş Roleplay FiveM projesidir demişler. Sunucunun metası ve rol kalitesi tamamen Tur-, Türkiye Roleplay T R R P tarzı olarak belirlenmiştir diyorlar. FiveM'in bu durumda olmasını da göz önünde bulunduracak olursak FiveM camiası için gayet mantıklı bir proje olabileceğini düşünmekteyiz diyor. Eski aile metasını getirmeyi planladığımız sunucumuzda kesinlikle P iki W olmakla birlikte Gun ve sosyal R P dengeli olarak düşünülmektedir demişler. Sunucumuz, sunucumuzun ekonomisi orta düzeydir. Eski roleplay kalitesini, tadını ve zevkini sizlerle buluşturmak için elimizden geleni yapıyoruz demişler. İnşallah uzun güzel bir serüven olması dileğiyle saygılarımızı sunuyoruz demiş Zafer Roleplay yetkili ekibi. Onun dışında sunucunun yetkili kadrosu hakkında biraz bilgi vermişler. Sunucumuzun yetkili kadrosu artı on yedi bile bireylerden oluşup yedi yirmi dört aktif, ilgili ve her konuda tecrübeli kişilerden oluşmaktadır. Bu konuda içiniz rahat olmasını, e, sizlerden temenni ediyoruz demiş. Ayrıca sunucunun paketi hakkında sunucumuz güncel skriptler içermektedir. Sunucumuzda birçok sosyal ve illegal yerler mevcuttur. Aynı zamanda siz değerli oyuncularımız için çeşitli eğlenceli ve rol kalitenizi arttıracak skriptler bulunmaktadır demiş bu arkadaşlar. Evet, dediğim gibi eğer G T A FiveM ile ilgilenen arkadaşlarımız varsa Discord sunucularını açıklama kısmına bırakacağım. Oradan kendilerine ulaşabilirler dedik ve şimdi video zamanı. Arkadaşlar herkese merhaba. Bugün çok zorlu bir görevimiz var. Gördüğünüz gibi kar yağıyor, hava soğuk. Biraz da hastayım, sesim kötü çıkabilir, burunlarım tıkalı.
Ee, on üç kilometrelik bir yol var aslında önümüzde. Bir fabrika taşınıyormuş. Oraya e, bu gördüğünüz kereste e, ahşap şirketinden boş palet götürüyoruz. Biliyorsunuz taşınma e, durumlarında boş paletler çok işe yarar. Bütün ürünlerinizi bilmem nelerinizi fabrikalarda onun üzerine koyarsınız. Dedik fazla uzatmıyorum. Çok efsane bir yol var önümde ve çok efsane bir kar yağıyor gördüğünüz gibi. İnşallah başımıza kaza bela gelmeden bu görevi tamamlarız. Çünkü e, yani akşam bu şirkete geldiğimde herhangi bir şekilde kar mar yağmıyordu. Yollar gayet açıktı. Hava biraz kapalıydı ama kar mar durumu söz konusu değildi. Sabah bir uyandık böyle mü- müthiş bir şekilde bir fırtına durumu söz konusu. Ee, bilmiyorum neler yaparız. Akşam da buraya geldiğimde takometrende e, saatim dolmuştu. Uyumak zorundaydım. Hadi dedim uyuyalım, sabah yola çıkarız. Sabah da kalktığımızda e, hal buydu. Zincir mincir de yok arabamızda, takalım şöyle bir rahat rahat gidelim diyeceğim ama inanın öyle bir durum da söz konusu değil. Hazırlıksız yakalandık fırtınaya. Bakalım neler olacak. Bizi ne gibi tehlikeler bekliyor şu an göreceğiz arkadaşlar. İnşallah kazasız belasız bir şekilde e, yükümüzü teslim ederiz. Yoksa yandık yine yandık. Harika kar yağıyor ama e, yani bizim için, şoförler için bu yollar oldukça tehlikeli yollar. Allah'tan bu yolda da trafik yok. Çünkü trafik olursa daha zor olurduk. Biraz sonra ana caddeye elbette ki çıkacağız ama umut ediyorum ki ana caddede yollar açıktır. Ee, belediye ekipleri yolları e, kar kürüme araçlarıyla temizlemişlerdir diye düşünüyorum. Tabi burası biraz kırsal bölge olduğu için e, herhangi bir yol çalışması yapılmamış. Yol çok tehlikeli. Toprak zaten bu yol esasında. Kar kürüme aracı gelse de ne yapardı bilmiyorum. Ama bereket ki burada şey yok. E, trafik yok. Az sonra trafiğe açık alana çıkacağız. Ümit ediyorum oralarda e, yollar temizdir. Yoksa vay halimize abi. Tekerler gerçekten çok fena bir şekilde kayıyor. Ben şu an bunu fazlasıyla hissedebiliyorum. Gel.
Özellikle virajları dönerken çok kötü bir şekilde e, aracın kaydığını hissedebiliyorum arkadaşlar. Bilmiyorum sizlere de bu durum böyle yansıdı mı? Ama inşallah yansımamıştır. Çünkü yansıyacak kadar kayarsak kaza yaptığımızın göstergesidir bu arkadaşlar. Çünkü şu an ufak ufak kaymalar yaşıyorum. Baya baya hiçbir yer görünmüyor. Şiddetli bir şekilde yağıyor kar. Kaza bela olmasın inşallah. Bir doğal afet vesaire bir şey olmasın. Bulunduğum bölge çok yüksek olmadığı için herhalde çığ tehlikesi yoktur diye tahmin ediyorum. Alçak bir bölgedeyiz. Daha önce çoğu kez gelip gittiğim bir bölge aslında burası ama e, kışın bu şartlar altında hiç gelmemiştim. İlk defa geliyorum buraya. Çok sıkıntılı, çok sorunlu bir yer şu an. Vitesi şöyle ikiye atalım. Araba çok boğuldu. Allah göstermesin. Bir de hararet mararet yaparsak bu kar kıyamette çok sıkıntı yaşarız. Şöyle usul usul gidelim. Zaten fazla da hız yapamayacağız bugün anladığım kadarıyla. on üç kilometremiz var ama ne kadar zamanda gideriz bilmiyorum. bir iki saat daha yatayım. Belki fırtına diner diye e, düşündüm bir an için ama meteorolojiyi aradık. E, ekipler bize kar yağışının akşam saatlerine kadar süreceği söylendi. E, fabrikada telefon ediyor durmadan. Kardeşim bizim şeylerimiz nerede? Paletlerimiz, biz fabrikayı taşımaya başlıyoruz falan filan dediler. O yüzden mecbur kaldım çıkıyorum yola arkadaşlar. Yoksa ne bileyim bir kar dinene kadar bekleyebilirdim veya bir e, telefon edip araçla bir zincir getirtirebilirdim tanıdık birilerine. Ama şu an maalesef öyle bir durum söz konusu değil. Dua edelim ki yukarıda yollar temiz olsun. Belediye ekipleri yolları temizlemiş olsun. Yoksa trafikte çok canımız yanabilir. Evet, bakıyorum. Eyvah eyvah. Eyvah eyvah. Buralarda da yollar kötü. Arkadaşlar yolları görüyorsunuz. Çok sıkıntılı. Şöyle yapalım abi. Bir müsaade ederseniz. Yalnız bu ada araba bir fren yaparsa biz de mahvoluruz. Dayı sen geç. Sen geç abi. Sen geç abi. Abim yapma böyle ya. Sen geçseydin biz de yürür giderdik ya. Hadi geç. Haydi. Abicim geçer misin ya? Ah be abim be. Ah be abim be. Şu karda kıyamette bizi uğraştığın şey, uğraştırdığın şeye bak ya. Neyse şuradan aradan süzülmeye çalışayım. Korkuyorum da işin gerçeği. Burada da belediyeler çalışmamış.
Bilmiyorum sonumuz ne olur. Allah ne verdiyse basacağım artık arkadaşlar. Çok da böyle dördüncü beşinci vitesi atmak istemiyorum ama böyle altmışla da biz bu yükü çok zor götürürüz. Birazdan ararlar bizi. Nerede kaldın, ne yapıyorsun, on kilometrelik yolu gelemedin diye. Ama inanın şu kıyamet kar kış gününde çok zor bu görevi tamamlamak. Şöyle biraz attım dörde ama tamamen kendime güvenememekle beraber işimiz Allah'a kaldı arkadaşlar. Görüyorsunuz cama nasıl vuruyor kar. Dışarıda nasıl bir fırtına var. Hepimiz görüyoruz. İnşallah bir kaza bela yapmayız. Ancak yükü bırakayım. İlk işim bir parçacıya gidip zincir almak. Lastikçiye gidip zincir almak. Bir zincir almamız şart. Fazla da sert bir şekilde basamıyorum şeye, frene. Çünkü kayarız. Yoldan çıkarız. Yoldan çıkmazsak da önümüzdekine vururuz. Önümüzdeki de biz gibi bir kamyon galiba. Şu an öyle görüyorum. Tipiden biraz önümü görmekte zorlansam da arkasında bir yük olan kamyona benzetiyorum. Of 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 of, burada daha da sislendi hava. Daha da bir beyazlandı. Vallahi işimiz çok zor arkadaşlar. Aman abi bir yere vurmayalım. Takip mesafemizi koruyalım. Yolda hani yani bu havaya göre kalabalık bir trafik var. Böyle havalarda insanların aciliyeti olmadığı sürece ee, şahsi araçlarla trafiğe çıkmamaları lazım. Trafikte fazla kalabalık olmaması lazım. Elimizden geldiğince toplu taşımayı kullanalım, kullanmamız lazım. Ancak şimdi benim daha benim de bazı insanların da şöyle bir e, düşüncesi var. Kardeşim kapımın önünde arabam var. Bu soğukta ne durakta bekleyeceğim de otobüse, dolmuşa, taksiye bilmem neye bineceğim diyor. E, doğal olarak haklı. Böyle havada da ben arabayı evin önünde yatıracaksam boşuna almışım demektir. Ama bu konulara dikkat etmemiz lazım. Çok aciliyet olmadığı sürece böyle havalarda trafikte fazla kalabalık yapmamamız lazım.
En azından olası birçok kazanın önüne geçmiş oluruz. Sollama yapmak istiyorum ama gördüğünüz gibi şartlar el vermiyor. Müthiş bir şekilde hızlanmam lazım sollama yapabilmem için. Karşıdan da araba gelirse arabayı durdurmakta zorluk çekeriz. Silecekler de yalnız var ya, ne biçim şey oldu ya. Gıcır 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 beynimi yedi bu silecekler ya. Abi biraz dokunalım diyeceğim ama siz de haklısınız. Havada kar var. Yerler buz. Hava tipi. Mu- muhteşem bir kar fırtınası var. Siz de haklısınız ama ben de haklıyım. Yetiştirmem lazım bu yükü. Virajlar çok sert. Navigasyonu görüyorsunuz. Böyle bir ince görünüyor gerçi sizde ama. Müthiş bir viraj var az sonra. O yüzden basamıyorum da. Allah sonumuzu hayır etsin. yedi kilometre var ama hop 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 hop. Yemin ederim var ya, müthiş kaydı araba. Dur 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 dur. Vallahi vurduk arkadaşlar. Yapacak bir şey yok. Yapacak bir şey yok arkadaşlar. Bir ince dokundurduk kamyoncu abimize. Yapacak hiçbir şey yok. Sağlık olsun diyelim. Fazla bir hasar yok. Çıtır bir dokunma. Çıtır hasarlı gene kaymaya başladı. Çıtır, çıtır hasarlı. Onda da bende de. Ya onda pek bir şey olmaz. Yüküne böyle dokunduk ama bizim bayağı ön tarafta çizik vardır. Şimdi kontrol de etmek istemiyorum. Buraya kadar geldik, bir durup yavaşlamak istemiyorum. Bir an önce şu yükü bırakalım. Bakarız arabamızda kırık, gidik, çizik bilmem bir yer varsa direkt tamirhaneye gideriz. Zaten o dayı da vurduğumuzu hissetmedi herhalde. Araçtan maraçtan da inmedi. Bu adam bana vurdu, ne oldu ne bitti diye. Bir araçtan inip kontrol de etmedim. Müthiş bir şekilde sis var. Önümü görmekte çok zorlanıyorum. Bir öndeki aracı göremiyorum arkadaşlar. Yüksek bir araç var ama ne olduğunu çözemedim. Yolda tek şerit. Şöyle bir aradan kaçsam gitsem desem yandan, öyle bir durum da söz konusu değil. Tek şeritte gidiyoruz gördüğünüz gibi. Oldukça geç kaldık şu an. Gel abi, gel abi, gel abi. Dayıcım bir ince dokunabilirsiniz. Bir ince dokunabilirsiniz gaza. Tamam böyle yüzde gidin demiyorum ama şu an otuzda gidiyoruz. Bu da çok düşük bir şey yani hız. Şöyle geçebilecek bir pozisyonum da yok. Bu taraf komple ağaç. O tarafta da gördüğünüz gibi betondan bir şey var. Bariyer var.
Yani şu an oldukça sıkıntılı. Şuradan aradan bir jete kalksak ne olur? Hava çok kötü. Yerler kayıyor. Gördünüz az önce bir dokunduk ama buna da mecburum. Çok fazla geç kalıyoruz. Aman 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 aman. Şuradan aradan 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 aradan. Gel abi böyle. Gel abi böyle. Abi yapacak başka hiçbir şey yok. Burada yol bayağı daralıyor. Şöyle kendimi sağa atayım dedim ama gene açıldı yol. Devam abi. Şuraya gireyim artık. Şuraya gireyim artık. Çünkü çok fazla e, sollama durumu yaptık buradan. Tehlikeli işler yapıyoruz. Kendi canımıza da yan taraftakilerin, ön taraftakilerin cam-, canına da kastetmeyelim. Ama böyle de çok yavaş gidiyoruz be abi. Yol bize elli vermiş, yirmi beşle gidiyoruz şu an ya. Haydi dostum. Bu soğuk havada içimi ısıtan tek şey kahve arkadaşlar. Zaten hastayım da burnumu çekip duruyorum. Muhtemelen ben burnumu çektiğim yerleri keseceğim. Siz duymayacaksınız tamam ama sürekli burnumu çekiyorum. Müthiş bir şekilde şifayı kaptık. Ve böyle giderse devamı da gelecek. İnşallah yatak döşek hasta olmadan, e, bir an önce atlatırız. Önlemlerimi aldım. Bir iki hap map bir şeyler içtim. Gece terlemeyi düşünüyorum ama sabah çok erken kalkıyorum. İşe gidiyorum. Hava da gerçekten çok soğuk oluyor. O sebepten sıkıntılı. Evet, yol burada bir yetmişe çıktı ama trafiğin sıkışıklığından dolayı herhalde yetmişle gidemeyiz. Şu sileceklerimi bir kapatayım abi. Evet, gördüğünüz gibi şu an yol bize yetmiş veriyor arkadaşlar. Aracı, aracın navigasyonunda görebilirsiniz. Ama maalesef ki önümüzdeki kalabalıktan dolayı, e, yetmiş yapamıyoruz. elli ile falan gidiyoruz arkadaşlar. İnşallah çift şeritli bir yol olursa ben artık riske edip bir böyle şey yapacağım. Sollamaya gireceğim. Sol şeritten sol şeritten gideceğim böyle. Çünkü çok geç kalıyoruz. Gerçi dört kilometremiz kaldı ama hala uzun yani bu dört kilometre.
Şöyle retarderle gidelim arkadaşlar. Çünkü çok problem. Al üç abi. Evet, aşağıdan yukarıdan yolun sonunu görmeye başladım haritada. Hala dört kilometre görünüyor. Bir türlü çift şerite de çıkamadı yol. Gördüğünüz gibi tek şeritte sürünüyoruz. Ön tarafta görebildiğim kadarıyla bir tane tır var arkadaşlar. Ondan sebep ilerleyemiyoruz. Gelen giden de yok. Şöyle ufak bir sollama yapayım dedim ama İnşallah bu durumda kimse de gelmez. Evet, gelmeye başladı. Şöyle ben burnumu sokayım abi inceden inceden. Yalnız araba müthiş patinaj çekiyor arkadaşlar. Ben bunu fazlasıyla hissedebiliyorum. Araba böyle kafa atar gibi oluyor. Evet, üç kilometremiz kaldı görünüyor ama bu dayıdan sebep hızlı gidemiyoruz. Bu dayı çok yavaş gidiyor. O egzoz sesinin birden yükselip geri düşmesi patinajla alakalı arkadaşlar. Teker bir sarıyor böyle, sonra tekrar normale dönüyor. Şu an gerçi ben pompalıyorum gazı ama az önce bir böyle bir dengesiz yükseldi düştü ses. O patinajla alakalıydı işte. Sollarız herhalde ya, kimse gelmiyor ama biz kendimiz de hızlanamıyoruz. Biz kendimiz de şu an hızlanmakta zorluk çekiyoruz ama bir araba bir arabadır ya. O tırcı dayıya kadar yetişir de onu geçersek müthiş olur. Yoksa bu yani böyle otuz kilometre saniyede otuz kilometre şeyle hızla anca gidecek gibiyiz. Araba çekmiyor yalnız. Araba çekmiyor yalnız. Hadi oğlum bir gayret, az kaldı. Bir de gelen giden olmazsa şu an on numara olur. Evet, bir tır kaldı. Onu da geçtik mi biraz daha rahatlarız. Haydi be, gelen var ya. Gelen var, Allah kahretmesin ya. Dayı girme artık, görüyorsun.
Arkadaki dayı bizim sağ sinyal verdiğimizi görmüyormuş gibi bir de arkamıza arkamıza sokuldu ya. Şöyle bir daha deneyeceğim bu dayıyı geçmeyi. Oldukça zor olacak bunu geçmek çünkü uzun araç. O da hızlanamıyor. Gördüğünüz gibi ben de hızlanamıyorum ama bu sefer geçecek gibiyiz. Karşıdan gelenler müsaade ederse şöyle bir sağ sinyalimi yakayım. Biraz daha onlara doğru yanaşayım. Şöyle geleyim dayı. Kusura bakmayın artık ya, bu amcayı geçmem lazımdı. O yüzden böyle bir trafikte sıkıntı oldu. Şurayı retarderle girelim abi. Yoksa ayak freni yaparsak, tekerleri kilitlersek müthiş bir şekilde kayar burası. Yanlışlıkla el frenini çektim arkadaşlar. Evet, artık iki kilometre falan var. Şurada bir şehrin içine bir kendimizi göstereceğiz. Ondan sonra pek bir şey. Ablacım abicim siz ne yapıyorsunuz bu soğukta ya? Abi ben tırın içinde üşüyorum. Klimalar bilmem neler açıkken siz bu soğukta ne yapıyorsunuz orada ya? Neyse gel abi. Şöyle inceden inceden girelim. Eyvah, kar birikintisine takıldık orada. Gelmeyin abi, durun abi bak. Frene basarsam hepimiz de gideriz, yapmayın. Bu arada belediye buralarda da çalışmamış. Anlaşılan o ki gördüğünüz gibi her yer kar içinde. Hiçbir kar kürüme aracı falan girmemiş galiba buralara. Ş- Yani garip gelen konu ne biliyor musunuz arkadaşlar? Hava buz gibi. Ben tırın içinde donuyorum, adamlar dışarıda so- muhabbet sohbet ediyor ya. Yanına almış iki tane manita, bak bu da öyle. Allah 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 Allah, ne oluyor ya? Abi gene mi karın üstüne çıktık orada ya, kar birikintisinin üstüne. Anlayamadım mı Allah ya? Evet, burası biraz rampa. Retarderle inelim burayı. Ayak freni yaptığımız anda, bur anda burada mu- muhteşem bir şekilde kayarız. Şöyle alalım retarderi ikiye. Ufak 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 inelim buraya abi. Evet, gayet de tatlı bir şekilde iniyoruz. Bir, bir kademe düşürelim, hızlansın. Şu virajı da atlatalım. Yavaş gel abi, yavaş gel abi, yavaş gel abi. Al ikiye.
Evet, az sonra şirkete geliyoruz arkadaşlar. Bir vites daha atalım şöyle. Orada kar birikintileri bizi mahvediyor ya. İnşallah yükte bir problem yoktur, bir hasar yoktur ya. Bir ara yukarıda şehir içinde fena bir zıpladık. İnşallah arkamızdaki yüke pek zarar vermemişizdir. Gerçi po- boş palet taşıyoruz ama olsun. Evet arkadaşlar, geçmiş olsun. Şu andan itibaren yükümüzü bırakacağımız şirkete geldik. Yağmur demeyeyim de kar da dindi. Meteoroloji bana akşama kadar devam edecek falan demişti ama sanıyorum böyle ara ara durup durup tekrar yağacak. Burada fazla uğraşmayacağım arkadaşlar yanaşmayla falan, çünkü daha biliyorsunuz modu kurma şeklimiz var. Onu da gösterelim. Hemen enter dedim. Arkadaşlar şimdi kurulum zamanı, ne yapacağınızı göstereceğim. Ondan sonra veda edeceğiz. Kurulumda görüşürüz. Bay bay. Evet arkadaşlar, videonun yorumlar kısmına linkleri sabitleyeceğim arkadaşlar. İndirdiğinizde gördüğünüz gibi bu şekilde iki tane S C S dosyası yaz, inecek. Sizde şu şekilde görünmeyebilir. Onları ben daha önce WinRAR'la açmaya çalıştığım için böyle görünüyor. Sizde bu şekilde görünmeyecektir. S C S dosyası olarak inecek. Bu iki dosyayı tutuyoruz arkadaşlar. Kopyalıyoruz. Belgelerim Euro Truck Simulator iki ve mod klasörüne giriyoruz. Bunları yapıştırıyoruz. Gördüğünüz gibi bende aynı dosyalar var. Ben bu sebepten ötürü atla dedim. Size bu uyarıyı vermeyecek. Çünkü dosyalar sizde olmayacağı için. Evet, oyuna girdiğinizde de arkadaşlar şu kış modu, bu sound yazan ses modu. Fırtınalı havaların böyle işte fırtına sesleri falan ekliyor. Bütün modların üstüne, yani en üstte bu Frosty dokuz nokta üç gelecek. Onun bir altına Winter gelecek. Bu Winter Sound. E alta da işte diğer modlarınızı sıralayabilirsiniz. Eğer bir harita modu kullanıyorsanız Frosty onun da üstüne gelecek. Yani her halükarda bu Frosty modu en üstte olacak. Bilginiz olsun. Onun dışında videoyu beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Eğer hala abone değilseniz kanala abone olup bildirimlerinizi açmayı da ihmal etmeyin ki böyle güzel videolardan anında haberdar olun. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bay bay.